Sabahın on bir buçuğunda video çekiyorum. on bir buçuğunda. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle C S G O iki oynayacağız. Oh yeah. Benim bir havalı giriş bulmam lazım. Bir girişim yok ya. Çok sinirlendim. Neyse. Bugün arkadaşlar sizlerle C S G O oynuyoruz. C S G O iki oynuyoruz. Elimi deli gibi ısıttım. Eğer bu sefer de adam vuramazsam yani gay diyeceğim kendime şahsen, size gerek kalmayacak. Şahsen ben kendime diyeceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim ya. Ne uzattım amına koyayım haydi. Ya ben bu haritadan nefret ediyorum ya. Üf. Neyse oynarız, sıkıntı yok. Nasıl bir A W P'ci olduğumu da önceki videoyu izleyenler bilir. İzlemediyseniz de gidip kanala izleyebilirsiniz, videomuz var. Şimdi benim takım arkadaşımı vurdu. He. Ya oğlum antiterörist olarak aa, o ben onu vuramadım ya. Elimin amına koyayım ben.
Adam öldü amına koyayım.
Eğim diye bir şey yok. Eğim. Eğim ne arkadaşlar? Bana birisi eğimi öğretebilir mi? Ben eğim diye bir şey bilmiyorum.
Oğlum sakattır.
Ananın. Bana havalı bir giriş önersenize ya. Çok havalı bir giriş yapmak istiyorum.
Tamam.
Giriş bulamadım. Bir yıldır içerik üretiyorum.
Fenerbahçe Demokrasi Şöleni'ne.
Че, куда идем?
Bir giriş bulamadım. Konuşma lan.
Я на пошел на А. Пошли со мной кто-нибудь.
Давай, давай, пошли вместе.
Ya hangi tuşla konuşuluyor amına koyayım?
Остальные идите на Б.
Ben de onu çözemedim ha. Neredeyse bir yıl, bir yıl değil de uzun süredir C S G O oynuyorum yani.
Ладно. На А, бля.
Здесь сейчас будет.
Bir yıl olmuştur belki. Gerçi yok olmadı lan. En fazla sekiz dokuz aydır falan oynuyorum. Daha öğrenemedim amına hangi tuşla konuşuluyor.
Есть?
Sıkıntı kardeşim ya.
Yazmayı falan öğrendim de.
Tamam kardeşim.
А, Б, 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 Б.
Это Б. Пошли на Б.
B B B B.
Отсюда. О, блядь.
Tamam, B'ye gidiyoruz.
Вот отсюда.
Ya siz ne konuşuyorsanız amına koyacağım.
Идет на А.
Bombayı kurdu.
Эска, ты чё кругаля
Ananın.
Двое здесь.
Oğlum. Vur lan şunu.
Двое справа.
Lan mermi. Biriniz bombaya otur. Bombaya otur ama kanka.
Kanka. Woohoo!
İşin amına koyayım arkadaşlar. Affedersiniz. Delireceğim ya. Arkadaşlar delireceğim, bu nedir ya? Ben bunlarla mı uğraşacağım ya?
Такая хуйня, пошли на Б.
Şu göte ben bir sekiz atarım. Islatmadan. Neyse iki round iki killimizi de aldık. Tamam tamam güzel. Şimdi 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 şimdi.
А, вышли. А, вышли.
Kardeşim bir shift bas. Ya da önden sen git, bende keskin nişancı var. Siktir git, atlı silah var elimde. Ya çık.
А.
Bıçaklarım böyle işte. Çıkmazsan bıçağı yersin kardeşim. Çıkacaksın.
Сука, А, один, пачка А.
Suka mı? Ne diyorsun lan amcık? Suka muka.
Справа вон, блядь, и тени справа.
Hayırdır?
Ну, слева, да.
Hu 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 hu.
Здесь был. Да-да-да, правильно смотришь. На Б перетягивается.
Ya kardeşim biz iki kişiyiz, bende keskin nişancı var, niye ölüyorsunuz ya?
На Б перетянулся. Пачка на Б. На Б.
Oğlum tek de ölsene işte beni.
Хорош.
Ama niye öldün? Ne çabuk öldün be ayı.
Osururken hiç sıçtınız mı?
Вы вообще слышите, нет?
Yani ben böyle takımlardan çektiğim nedir arkadaşlar ya, siz söyleyin. Nedir benim bu çektiğim? Heh. Bana öyle bakma, senin amına koyarım.
М? Не, я сам с пистолетом.
Trilalalim. Çık lan.
А, вышли.
Savaş çıkacak. Çatışma çıktı. Birinciyi aldın. İkinci de geberdin. Allah belanı versin, belanı ammucuk. Arkadaşlar şu anda çok sinirlendim. Ben alırım faması macı. Bunların da alayını götünden sikerim. Neden öyle dedim? Anlamsız oldu ama öyle demek istedim. Şahsen ben kendi adıma öyle demek istedim.
Tamam kardeşim.
Çık şuraya, çık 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 çık.
Şuradan mı gelecekler? Mortingen Reise. Ulan ben bu kayıt tuşuna basınca ne oynayamıyorum, delireceğim lan. Cinnet geçireceğim ya. Allah Allah. Neyse neyse biraz ciddiye alalım oyunu. dörde dört gitmek nedir Kemal?
Пошли на, пошли на, пошли.
dörde sıfır. Buradan gelince gebertmişti beni. Ananı bir daha gebertir. Çık! Bir daha önüme geçme, senin amına koydum.
А я все на Б. А
Tamam kardeşim.
Ya buraya çıkmak bu kadar zor olamaz be oğlum.
Один на...
Ulan bir mermiyi kafasına atamadın ya Kemal. Senin ben amına koyayım. Cinnet geçireceğim ya. Ver avuğumu bana. Kardeş bu saatten sonra atar atar gidere gider. Biz yani herkesten öyle yemeyiz.
Я на Б пошел.
Ver P doksanı.
Пошли со мной на Б. Пусть пиздует на...
Давай, давай. Давай, давай.
Atmayın kimseye şimdi, lazım. Amcıklar, adam sizden fazla adam e, vurmuş. Göt deliği. Adam takımı taşıyor. Bir kille ben, benden önde. Ama şimdi öyle bir oyunculuk sergileyeceğim ki böyle oyunculuk görmediniz hayatınız boyunca.
Сиди там, сиди там, стой там, стой там. Не, не, не выходи. Ты на прицеле у меня, блядь.
Hmm.
Я пошел на Б.
Dur dur dur. Vurdum deme. Ya ben senin amına koyayım kanka.
Плент у меня, плент у меня, да.
Пачка Б, да? Все, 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 иду.
Ben onu o kadar takip ettim. Ya flash atmak nedir orospu çocuğu?
Ya gelsene buraya orospu.
Bende de bomba varmış. Ben de atarım o zaman. Ya Allah ya da namlu, ikisinden bir. Aha geri zekalı patladı.
Ай,
Блять!
пиздец, как он так?
Bombanın üstüne oturdu şu mal. Benim bir suçum yok.
Перезаряжается. Слева, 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 слева. Да, да, да.
Ya ben bombamı niye boş harcadım?
Попади уже, ебаный рот.
Kafamı sikim ya. Şuraya atsam bu adam ölmüştü.
Хорош.
Her türlü öldü gerçi, benden kurtulabileceğini.
Один в спине сейчас будет.
Ananı ananı ananı. Bir dakika, nereden öldün? Nereden öldün?
Там же, там же, там же, на девятке, слева.
Ya kardeşim ya ben anlamıyorum sizin dilinizi de gördüm gördüm gördüm. Adamlara laf ediyoruz, vuramıyoruz. Haydi.
Перетягивай. Хорош.
Sadece bir şakaydı.
Başlıyorum. Demiştim ama çok iyi oyunculuk sergileyeceğim diye. Ah böyle oyunculuk nasıl olur bilmezsiniz.
Anlayamazsınız.
Ama anlatabilirim. Seksi ve karizmatik ellerinizle tutuyorsunuz. Seksi kaslı kollarınızla tabii.
Yolla. Tabii efendim.
Так же пошли.
Yüzünüzü de şöyle yapıyorsunuz. Bitti iş. Sonra ağlıyorsunuz tabii. Ha ha ha. Alamıyorsunuz. Net geçirmek üzereyim kardeşim. Siz niye alamıyorsunuz ya? Ben terörist yerini alsanıza kardeşim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ben oradaki A K'lerle çok iyi oynarım da. Sen bırak A W P'yi, abine bırak. Ve A W P'me de kavuştum.
Так же пошли. Только не лезь туда, я сам зайду.
Her boka ağlarsak işimiz uzun sürer. Her boka ağlamayın.
Tamam kardeşim.
Gözlerim doldu ama ağlamayacağım. Şimdi. Kardeşim herkes kendi işini yapsın. Nerede? İnşallah önüme ordu çıkmaz.
Есть Б.
А, есть, А, есть.
Neyse ben orayı kullanmayacağım. Joker hakkımı kullanıp buradan geleceğim. Şuradan geçeyim. Kar mısın oğlum, shift'i bırak. Ama A W P'mi kaybetmekten çok korkuyorum.
Да, на блядь, есть.
Yalan yok.
Б, это трое Б. Уже двое.
Ay aklımı sikim ben be.
Вот прошли вы сзади, сейчас спину же оранжевый тебе пизданут нахуй.
Aklıma değil aim'imi sikim daha doğrusu.
Пачку у оранжевого.
Aa bomba düştü, bomba düştü, bomba düştü, bomba düştü.
Пачку охраняй, пачку желтый. Куда побежал, блядь?
Ben bu A W P'yi oynuyorum. Övünmek gibi olmasın da.
Хорош.
Bu kadar.
Эврика, блядь.
Tebrik etti beni galiba. Teşekkürler canım. Keşke siz de biraz oynasanız lan. Bütün takımın yükü üstümde. Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız.
Babaları gibiyim ya. Şu var ya. Şuna bir isim bile koydum.
Ща, пойду на А. Хуй с ним.
Büzüşmüş daşşak koydum şunun adını ya. O kadar seviyorum hepsini. Şimdi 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 orada bak. Kardeşim ben niye böyle am gibi ortada kaldım?
At şunu. Gel. Git de git de. Otur. Oh oh yan aman evladı.
Че это Б?
Это Б, это Б.
Evet. Yine ben arkadaşlar. Ne haber? Evet arkadaşlar. Videonun ıı, ikinci kaydını ne yazık ki bulamıyoruz. O anda köpek havladığı kısmı çıkmış. O anda kapı çalmıştı. Gidip kapıya bakmak için kaydı kapatmıştım ama geri dönünce ka- baktığımda daha kayıt işleniyordu. Ben de dedim devam edeyim. Halbuki ka- kayıt kapanmış arkadaşlar. O yüzden ikinci yerini bulamıyoruz ama ben size kısa bir özet geçeyim. Zaten ikinci kısmı bok gibi oldu büyük ihtimalle. Çok sevindim buna, buralar daha iyi. Maçı kaybettik. Bu kadar. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsun kanki. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsin ha. Bir bana bir Allah'a, başkasına itaat etme. Abone ol. Videoyu beğen. Onun bildirimleri de aç. Attığım videolardan haberdar ol. Hadi görüşürüz. Yarın da mükemmel bir video geliyor. Büyük ihtimalle kırk sekiz dakikalık falan olacak o. Beklemede kal. Haydi bakayım.
O Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye, anan seni verir.